Sevgili Koç, bugün rüyaların ve sezgilerin güçlenebilir. Balık burcunda meydana gelen ay tutulması, özellikle bilinçaltının derinlerine ulaşarak gizli kalmış duyguları açığa çıkarabilir. Bu son derece kritik durumun hayatına iki etkisi olacaktır. Bunlardan biri geçmişle yüzleşmek ve sorunları çözmek. Diğeri ise seni ileriye taşıyacak hislerle geleceğe odaklanmak. Elbette karar senin. Bu dönemde verdiğin kararın ilişkilerine etki edeceğini de bilmelisin. Zira bu süreçte gizli kalmış duygularını dile getirme arzun ve hislerin de kuvvetlenecektir. Haliyle partnerine karşı daha açık olacaksın. Çünkü bugün söylenen yalanların, gizli sırların ve açığa çıkan gerçeklerin affı olmayacak. Bu yüzden sevdiklerini dikkatle inceleyeceğine eminiz. Ama güvenmeyi tercih etmek hayatını kolaylaştıracaktır, unutma. Tüm bunların dışında kariyerinde de bazı değişikliklerden söz etmek mümkün olacak. Uzun zamandır perde arkasında yürüttüğün çalışmalar karşılığını verecek. Yine de kendine sakladığın fikirlerini ve planlarını açıklarken dikkatli olmalısın. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün ilişkilerin ve sosyal hayatın gündeminde yer alacak. Balık burcunda meydana gelen ay tutulması, sosyal çevreni etkisi altına alacak. Açıkçası bu dönemde dostluklarını etkileyen bazı sırlar ortaya çıkabilir. Haliyle bazı ilişkiler geri dönüşü olmayan bir değişim sürecine girebilir. Sen ise tüm bunlar karşısında kişisel değerlerini sorgulayabilirsin. Gerçek dostlarını seçmek için içgüdülerine güvenmelisin. Tabii gerçeklerin peşine düşüp ay tutulmasında bir oradan bir oraya savrulmakta ihtimal dahilinde. Gelelim aşk hayatına. Güçlü sezgilerin ve duygusal derinliklerin romantik ilişkilerine de etki edecek. Bu dönemde sarsılan güvenin ailene ve partnerine de yansıyabilir. Dikkatli olmalısın, tehlikeli sularda yürüyorsun. Durduk yere hayatının altını üstüne getirebilir, konfor alanından çıkabilirsin. Ya da güvenmeyi tercih ederek aşk hayatında duygusal derinliklerin ve sezgisel bağların oluşmasına izin verebilirsin. Öte yandan bugünden itibaren hayatında önemli bir dönem son buluyor. Kariyerinde yeni ve heyecan verici gelişmeler yaşanabilir. Zaten bir değişikliğin zamanı gelmişti. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün beklenmedik gelişmelerden söz edeceğiz. Bu nedenle hayatında biraz esneklik ve rahatlık en büyük ihtiyacın olacak. Zira Balık burcunda meydana gelen ay tutulması, özellikle iş hayatında önemli değişimlerin habercisi olacak.
Beklenmedik teklifler, hedeflerinde büyük bir dönüşümü beraberinde getirebilir. Karşında açılan yeni kapılardan geçip geçmemek ise tamamen sana kalmış. Çünkü alacağın kararlar yaşam tarzından konumuna, statünden kariyerine pek çok konuda değişime sebep olabilir. Kariyerinle ilgili yeni yollar keşfetmek, bu süreçte duygusal olarak da değişimi başlatabilir. Aşk hayatın önemli bir sınavdan geçiyor. İş hayatına dair hayatını etkileyecek karar aşamasında, partnerinin duruşu ilişkinin belirleyicisi olabilir. Yeterince destek göremezsen, bazı yol ayrımlarına gelinebilir. Haliyle astrolojik anlamda bir hayli güçlü olan bu tutulma, iş ve özel yaşam dengesini yeniden gözden geçirmeni gerektirebilir. Sakin ve dingin kararlar vermelisin. Bize soracak olursan son kararı vermek için yarını beklemek en iyi yol olacaktır. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugünden itibaren yeni bir felsefeye sahip olabilirsin. Balık burcunda meydana gelen ay tutulması, yeni bir bakış açısı benimsemene ve yaşam amacını sorgulamana neden olabilir. Haliyle hayatında bazı değişiklikler yapmak isteyebilirsin. Bunun için uzun yolculuklara çıkabilir, manevi anlamda seni besleyen eğitim süreçlerine dahil olabilirsin veya inanç sistemlerinde büyük değişimler yaşayabilirsin. Ruhsal anlamda önemli gelişmeler yaşayarak ciddi bir dönemeçten geçeceksin. İşte tam da bu noktada kendini yenilik arayışı içerisinde bulacaksın. Belki yeni insanlarla tanışmak, farklı kültürleri keşfetmek, yeni eğitimlerle bilgi ve becerini genişletmek sana güç verebilir. Şimdiden söyleyelim, biten aşkın yerine yenisi gelmek üzere. Atıldığın bu yeni macerada yoluna çıkan kişiler büyük aşkın habercisi olabilir. Tatlı tesadüflere ve yeni heyecanlara kalbini aç. Öte yandan iş hayatında ve günlük yaşamında ufkunu genişletecek aktivitelere de odaklanabilirsin. Bilincini ve zihnini besleyecek bu aktiviteler sayesinde gelişme ve ilerleme sağlayabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün bazı gizli gerçekler su yüzüne çıkabilir. Aile bağlarına ilişkin öğreneceğin kimi gerçekler, seni hem şaşırtabilir hem de miras ve mal paylaşımı gibi durumlarda elini güçlendirebilir. Balık burcunda meydana gelen ay tutulması, ortak malların paylaşılması gerektiğine işaret ediyor. Ekonomik özgürlük ve finansal konularda rahatlığı beraberinde getiriyor. İşte tam da bu noktada özellikle aile bireyleriyle arandaki ortaklıklarda köklü değişiklikler meydana gelebilir.
Ortak kaynaklar, miras ya da borçlar konusunda önemli bir tamamlanma yaşanabilir. Günün sonunda karlı çıkacağın adımlar atacak, stratejik hamleler yapacaksın. Bu sayede büyük bir değişim yaşayacaksın. Belki bazı akrabaların ile aran açılabilir ve hukuki süreçler söz konusu olabilir ama bu durum öğrendiğin gerçeklerle de birleşince sana iyi gelecektir. Gelelim iş hayatına. Kariyerinde de önemli üstünlükleri elde edebileceğin bir süreç seni bekliyor. Tutulma en çok sana yarayacak, maddi anlamda gücüne güç katacak gelişmeler peşe sıra yaşanacak. Belki de artık kendi işini kurmanın zamanı gelmiştir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün ilişkilerinde karşılıklı beklentiler netleşecek. Bu aşamada özellikle evlilik ve uzun vadeli ortaklıklar gündeminde yer alacak. Bu gibi ilişkilerde duygusal anlamda önemli bir arınma süreci yaşayacaksın. Ve duygularında biraz daha objektif bir yaklaşım sergileme şansı bulacaksın. Haliyle Balık burcunda meydana gelen ay tutulması, ilişkilerinde önemli bir dönüm noktasının da habercisi olacak. İşte tam da bu noktada özellikle de aşk hayatında derin bağlar kurulacak. Partnerinle birlikte çıkacağın ya da çıktığın yolculuk hayatını güzelleştirecek. Şimdi evliliğe ilk adımları atıyor olabilirsin ya da birlikteliğini bir evlat ile taçlandırmaya karar verebilirsin. Son kararın ne olursa olsun, yaşadığın mutluluk uzun vadeli olacak. Görünen o ki bu aşk hayal ettiğin gibi kalıcı ve daim olacak. Gelelim iş hayatının gündemine oturacak işbirlikleri ve ortaklık süreçlerine. Tutulma, finansal anlamda kurulan ilişkileri sınayabilir. Dikkatli ol, söz konusu ekonomik bağlar olduğunda duyguların kritik kararları etkileyebilir. Profesyonel yaşantına duyguları karıştırmamayı bugün her zamankinden daha fazla önemsemelisin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün günlük rutinlerin değişecek. Dahası, denge ve düzen resmen yeniden inşa edilecek. Balık burcunda meydana gelen ay tutulması, sağlık, kariyer, günlük rutinler ve aşk hayatında önemli etkiler yaratacak. Tabii bu durumda neredeyse tüm dengeler değişecek, günlük rutininin dışında yaşam tarzın dahi yenilenecek. Bu arada artık sağlığına da daha fazla özen göstermen gerekebilir.
Daha konforlu bir yaşam için kendini ve bedenini önceliklendirmelisin. Hadi ilk önce iş hayatındaki değişiklikleri ele alalım. Bugünden itibaren kariyerine dair bazı belirsizlikler sona erecek. İş ortamında otorite ve güç elde etmeni sağlayacak yeni bir çalışma düzeni seni bekliyor. Daha fazla söz sahibi olacak, ön sıralarda yer alacak ve lider pozisyonda konumlanacaksın. Gelelim aşk hayatına. Duygularını dilediğin gibi yaşayıp partnerinle daha fazla vakit geçirebilirsin. İlişkindeki dinamikleri değiştirecek bir duygusal denge inşa edeceksin. Arandaki bağ kuvvetlenecek ve ilişki daha sağlam temeller üzerine kurulacak. Bekar terazi burçları ise iş ortamında tanıştıkları bir yabancıyla aşkı bulacak, bizden söylemesi. Günlük yorumların bunlardı, kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün yaratıcılığın doruk noktasına ulaşacak. Tabii beraberinde duygusal yoğunluğun da artacak. Bugün her zamankinden daha romantik, heyecanlı ve tutkulu olacaksın. Haliyle bu durumda hem iş hayatında benzersiz yeniliklere imza atacaksın, hem de aşk hayatında arzularının peşine düşeceksin. Gücüne güç katan Balık burcunda meydana gelen ay tutulması ile hayatında yeni bir döneme başlayacaksın. Açıkçası bu sonbahar senin mevsimin olacak. İşte tam da bu noktada döktüğün yapraklardan fazlasıyla güçlenecek ve büyüyeceksin. İş hayatına yenilik getirecek fikirlere odaklan. Kariyerinde elini güçlendirecek düşüncelerini paylaştığın kişilere ise dikkat et. Hatta bize soracak olursan, bu dönemde kıymetli iş fikirlerin varsa, bunları kendine saklamalı ya da kendi işini kurmak için harekete geçmelisin. Zira kolayca yatırımcı desteği de bulabileceğin tutulma etkisindesin. Biraz da tutkularından söz edelim. Peki heyecanla aşkı bulmak mı, yoksa eski aşka dönmek mi? Kalbinin sesini dinleyerek bir karar vermelisin. Neyi daha fazla arzuladığını, kiminle daha mutlu olduğunu iyi düşün. Doğru kişi kalbin ve aklını birleştiren kişidir. Günlük yorumların bunlardı, kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün ailevi meseleler belki de son bir kez masaya yatırılıyor. Hazır ol, aile içinde gizli kalmış duygular ve derin sırlar bir bir açığa çıkıyor. Gerçekleri konuşmak zor olsa da aile bağlarını önce sarsacak sonra güçlendirecek, bu süreci başlatmanın zamanı geldi. Zira Balık burcunda meydana gelen ay tutulması, hane içinde önemli değişimlere işaret ediyor. Deyim yerindeyse, eteğindeki taşları dökmenin zamanı geldi. Geçmiş ve geleceğe dair bütün tartışmaları geride bırakarak ruhsal anlamda düzlüğe çıkmanın tam zamanı.
İşte bu noktada, aile mirasının bölünmesi ya da sorunların çözülmesi gerekiyor. Tutulmanın etkisi altında, birlik ve beraberlik algın güçleniyor. Haliyle bütün aileyi bir araya getirecek kişi sen oluyorsun. Bu aşamada belki de aile işini yönetmekle ilgili bazı önemli sorumlulukları üstlenmelisin. İşi yöneten kişi sen olunca, herkes bu karara saygı duyacaktır. Düzeni sağlamak için söylemen gerekenleri de yapman gerekenleri de biliyorsun. Tabii biraz cesur olmalı ve harekete geçmelisin. Görünen o ki ayın enerjisi sorunların bitmesini sağlayacak. Şimdi yeni sayfaları açmaya ve kendi hayatının kontrolünü elinde tutmaya hazırsın. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün iletişim tarzını gözden geçirebilirsin. Özellikle de kardeşlerin, varsa çocukların ve nazının geçtiğini düşündüğün kişilere karşı eskisinden daha nazik olman gerekebilir. Zira Balık burcunda meydana gelen ay tutulması, ikili iletişimde yaptığın hatalara dair önemli farkındalıkları beraberinde getiriyor. Sana göre sevdiklerine sahip çıkmak ve onları korumak olan bazı söylemler, kırgınlıklara yol açıyor. Tutulma, tüm bunları telafi etmek için mükemmel bir süreç. Tam da bu noktada sevdiklerinle önemli konuşmalar yapmak gündeminde yer alabilir. Bu kez onları dinleme sırası sende, sanıyoruz sevdiklerinin senin koruman olmadan da iyi olabileceklerine inanmalısın. Bu inanç hem sana hem de onlara düşündüğünden çok daha fazla iyi gelecek. Sen bazı sorumluluklardan kurtulmuş olacaksın, onlar ise kendi sorumluluklarını alarak büyüyecekler. Ne diyelim, özellikle çocuklara büyümek için fırsat vermek gerek, değil mi? İletişim konusunda yaşadığın değişim iş hayatına da yansıyacak. İş arkadaşların ve ortakların ile kurduğun iletişimde güven ön planda yer alacak. Açıkçası aranızda inşa edeceğiniz bu güven, ekonomik anlamda güçlenmenin de habercisi olacak. Bu fırsatı kaçırmayıp üzerindeki fazla sorumlulukları omuzlarından atabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün maddi güvenlik ve ekonomik özgürlük gündeminde yer alacak. Balık burcunda meydana gelen ay tutulması, finansal konular ve maddi kaynaklarınla ilgili ciddi gelişmelere işaret ediyor. Bugünden itibaren sabit gelirlerinde yadsınamaz bir artış söz konusu olabilir. Tabii aksi bir şekilde beklenmedik büyük bir harcama da gündeme gelebilir. Haliyle her iki durumda finansal süreçleri dikkatle yönetmen gerektiğinin habercisi olacak.
İşte tam da bu noktada tutulmanın etkisi altında, finansal dengeyi korumanı sağlayacak adımlar atmalısın. Bütçeni gözden geçirmeli, yatırımlarını ve gelir gider dengesini korumalısın. Geleceğini garanti altına aldıktan sonra harcamalarını yapmaya odaklanmalısın. Bu arada alacağın ani kararlar ya da yapacağın fevri çıkışlar, iş hayatında bazı süreçlerin sonlanmasına neden olabilir. Açıkçası bugün en çok dikkat etmen gereken konu da bu. Kariyerine etki edecek olumsuz bir son, bundan sonraki hayatını pek de iyi etkilemeyebilir. Bu nedenle daha sakin olmaya çalış. Belki enerjini atmak ve stresten kurtulmak için fiziksel aktivitelere yönelebilirsin. Bu sayede ani çıkışlar yapmak yerine sükuneti sağlayabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün iç dünyan ile yüzleşmen gerekebilir. Kendi ihtiyaçlarını, duygularını ve arzularını yeterince önemsiyor musun? Burcunda meydana gelen ay tutulması, senin için ciddi bir uyarı niteliğinde. Deyim yerindeyse tüm gökyüzü, duygusal anlamda güçlenmen için sana destek veriyor. Kendini daha iyi hissetmenin bir yolunu bulmalısın. Tabii bunun için duygusal ihtiyaçlarına odaklanmalısın. Sahi hayattan ne istiyorsun? İşte her şeyin cevabı bu soruda. Yanıtı kendine vermeli ve gerçekçi olmalısın. İsteklerine göre hareket etmeli, bugün en çok kendini önemsemelisin. Önceliklerin çoğu zaman sevdiklerin olsa da bugün senin günün. İşini bırakmak istiyorsun, durma. Aşk hayatında bir ayrılık mı, hazırsın. Finansal zorlukları aşmak için risk mi alacaksın, daha ne bekliyorsun? Kısacası bugün ne istiyorsan onu yapmalısın. Duygularını net bir şekilde ifade etmelisin. Kendi yolunu çizmeli, aşk ise içindeki bir an önce itiraf etmelisin. Bugün son gün gibi yaşamalı, bu sayede kusursuz bir gelecek fırsatı elde etmelisin. Hayatının bundan sonraki kısmını büyük ölçüde etkileyecek kararlar alacaksın. Cesur olmalısın.
Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.